2025 Türkiye Yaş Grupları Satranç Şampiyonası için Antalya Serik'teyim. Bu sene rekor katılım var. Salona bir bakın. Katılımın bu kadar yüksek olmasının bir sebebi var. Hatta birçok sebebi var. Türkiye Satranç Federasyonu bu sene herhangi bir şekilde otel odası satmıyor. Federasyonun belirlediği oteller haricinde yerde kalanlardan da ekstra katkı payı almıyor. Federasyonumuz turnuvaya sporcu getiren veliler için ücretsiz bekleme alanı ve çay kahve alanı hazırlamış durumda. Ben de oradan çay kahve içtim. Espressosu harika. Federasyonumuz tabii kulüpleri de unutmamış. Kulüpler için özel çalışma alanları tasarlamış. Bu sene federasyonun en iyi yaptığı şey koordinasyon. Kulüplerle sürekli dirsek temasında. Türkiye'nin dört bir yanından hakemler artık bu şampiyonada görevlendiriliyor. Bence gayet adil. Federasyon başkanımız muhtemelen ödül töreninde mükemmel bir haber daha açıklayacak. Ama her zamanki gibi kulis bilgisi bende. Bundan sonra milli takım havuzuna giren sporculara milli takım antrenörleri özel olarak ders verecek. Onları şampiyonalara hazırlayacak. Milli takım havuzuna girmeyen sporcu uluslararası turnuvada bizi temsil edemeyecek. Bu müthiş ve adil bir haber. Abi her şey mükemmel. Emek var, vizyon var, coşku var, adalet var. Kanter içinde kaldık ama değiyor. Federasyonumuzun bu güzel uygulamalarını anlatmak için her türlü cefaya değer. İyi yapılanı öveceksiniz ki daha iyisi yapılsın. Federasyon başkanımıza ve Türkiye Satranç Federasyonu yönetimine sonsuz teşekkürler.